Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne konuşacağız biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz Instagram'a, işte e, Twitter'a değil Instagram'a, e, Facebook'a ve WhatsApp'a erişim sorunu, erişim problemi geldi. Yani daha doğrusu çok böyle yoğun bir şey olduğu için, yoğun bir giriş olduğu için herhalde büyük ihtimalle çöktü. Ben de bunu paylaştım biliyorsunuz, çöktüğünü falan. Bu konu hakkında konuşacaktım biraz sizinle. Aslında birkaç <laughs> video fikrim daha var. Onları da çekeceğim size. Şu an hatırlamıyorum ama bu çök, çökme hakkında konuşacağım. Bir de arkadaşlar ben e, para kazanmıyorum ya hani YouTube'dan, yani kazanabilirim ama onun için bir site açmam gerekiyor. Site açamıyorum arkadaşlar. E, Work, Workpace diye bir şey var. Oradan bir site açtım ama sitenin devamını getiremedim. Çünkü e, olmuyor, kabul etmiyor ve doğrulamıyor. Hiçbir şekilde yapamadım. Google AdSense diye bir şey var. Oraya giriyorsunuz. Oradan işte para kazanma başvuruları falan yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde yapamadım. Bu çökme falan filan zaten ben e, para kazanma başvurusu yapamıyorum. Üstüne bir de çökme oldu. Yani tamamen çok şey bir durum, yani garip bir durum bence. E, dün çökme oldu zaten. Son videolarımda zaten izlerseniz e, paylaşmıştım yani Twitter hesabımda. Ama arkadaşlar ben hiçbir şekilde para kazanma başvurusu yapamıyorum. Eğer bilginiz falan varsa açıklama kısmında benim e-mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Çünkü hiçbir şekilde sitenin nasıl açılacağını bilmiyorum. Ve ücretli bir şekilde otuz eurodan başlıyor, otuz dolardan başlıyor ve bu fiyat artıyor gittikçe. Çok para olduğu için e, para verip site açmıyorum ama ücretsiz de site açmayı bilmiyorum. İlla ki açılıyordur ücretsiz site. Hiçbir şekilde yapamadım, beceremedim. Mesela para kazanabilirim. Şu anda e, site açmayı beceremediğim için e, para kazanma başvurusu da yapmıyorum. Şu anda bekliyor yani dediğim gibi. E, hiçbir şekilde site açamıyorum arkadaşlar. AdSense'yi yani site açıp kendime özgü bir blog ya da herhangi bir site açıp o siteyi e, AdSense'ye bağlamam gerekiyormuş. İşte ondan sonraki bilgilerimi, gerekli bilgileri doldurmam gerekiyormuş. Ama site ekleme yapmam gerekiyormuş. Onu yapamıyorum arkadaşlar. Bu çökme işi de yani ben Kıbrıs'ta olduğum için çöküntüye uğramadım. Türkiye'de bir çökme olmuş. Dün Twitter, Facebook, işte Instagram falan, bu pardon Twitter'da olmadı. Facebook, Instagram ve şeyde olmuş, WhatsApp'ta olmuş. Ben de o an bu arada <laughs> bayağı olay yaşıyorum bugün, kaç gündür falan. Bu hafta bir olaylı böyle günlerim geçiyor genelde. Ee, kaç gündür zaten yani ben WhatsApp'ta mesaj attım, mesajlarım gitmedi. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Onun harici Instagram'a falan girebildim. WhatsApp'a da girebildim Kıbrıs'ta olduğum için. Ee, şey şöyle bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Google hesabıma bugün giriş yapamadım. Yani e, Bildiğiniz giriş yapamadım. Ee, bir tane daha okul hesabım var. Okul hesabıma zaten giriş yapamıyorum. Şifresini bilmediğim için. Onu artık sildim tamamen. Ama e-mail adresi olarak kendi hesabıma giriş yapamadım. Play Store'a giriyorum. Hiçbir şekilde kendi hesabıma giriş yapmıyor. Böyle sıkıntılar yaşıyorum YouTube'da ve genel olarak YouTube Studio'da da yaşıyorum. Ee, YouTube müzik kullanan bir insanım da ayrıca ama YouTube Studio'da bu tarz şeyler yaşıyorum yani. Giriyorum mesela hesabımdan çıkmış oluyor falan. iki bin beş yüz iki bin altı yüz takipçim var sonuçta ve bu artabilir. O yüzden hiçbir şekilde şey olmasını istemiyorum. Nasıl desem. Yani hesabıma bir şey olsun istemiyorum. Sonuçta bir yıl boyunca uğraştık, emek verdik ve bu şekilde bir takipçiye ulaştık arkadaşlar. Bu tarz şeyler yaşıyorum. Ben bir şekilde işte bugün e-postama giremedim. Kendi e-mail adresime giremedim. Bir şekilde girmeye çalıştım. Acaba dedim birileri çalmaya mı çalışıyor? Çünkü açıklama kısmına bıraktım falan ama sanmıyorum dedim. Çünkü çok e, takipçim olmadığı için o kadar e, yani peşine düşeceklerini sanmıyorum hesabımın. Ama işte giremedim, sıkıntı falan yaşadım. Bayağı bir şeyler yaşadığım için de yani sürekli denedim falan olmadı arkadaşlar. İki adımlı kimlik doğrulaması falan bu tarz şeyleri yapıyorum ama hiçbir şekilde olmadı. Yani deniyorum her yani bütün yolları denedim. Ee, ama hiçbir şekilde olmadı. En sonunda dedim ki şöyle yapayım, böyle yapayım, bir şekilde bir şey yaptım. Bayağı uğraştım ve e-posta adresime giriş yapabildim sonunda. Ondan sonrasında Google Play'de girdim. YouTube Studio'da girdim ki bu bilgi bu buralarda da lazım olduğu için, gerekli olduğu için girdim. Site açma işinde bu konularda iyi olduğumu düşünüyorum. Site açabileceğim, biraz zorlasam açabileceğimi düşünüyorum ama <laughs> herhalde site e, parayla açabilirim diye düşünüyorum. Ücretsiz kimse site açmaya izin vermez gibi de bir düşüncem var ama ücretsiz de açılabilir herhalde, bilmiyorum. WordPress dediğim WordPress diye bir işte bir site var. O siteyi önerdiler bana ama WordPress'te de e, devamını getiremedim, yani sayfa bağlama olarak devamını getiremedim. Ek bir siteye ihtiyacım var. WordPress'te de yine blog, blog gibi bir şey yazmıyorum ama işte bağlamak için açtım. Sırf YouTube hesabımı, yine de olmuyor arkadaşlar. Yani yine de yapamadım. Tekrar bir site açmam gerekiyor. Yani tekrar bir site açıp <clears throat> tekrar bir bağlama yapmam gerekiyor hesabıma ki olsun, yani olması adına yani böyle sıkıntılar yaşıyorum. Size de anlatmak istedim. Ee, yani site açamıyorum arkadaşlar. Tüm sorunum site açamamak yani. Site açamıyorum arkadaşlar. Ben site açamıyorum. Maalesef açamıyorum site. Ee, yani biraz uzmanlaşsam bu konuda, biraz daha iyi olsam iyi olur. Çünkü e, sonuçta iki buçuk bin takipçim var ve para kazanmaya başlayabilirim. Siteyi bağlayamadığım için böyle bir şey ihtimal olmuyor. Yani böyle bir şey yapamıyorum. Böyle bir para kazanamıyorum yani, anlatabiliyor muyum? Bir gelir elde edebilirim ama gelir elde edemiyorum sonuçta. O yüzden biraz sıkıntı oluyor ama bu site açma olayında AdSense hakkında bu e, şey var. E, Google Google Business ya da işte çalışma olarak Work, Workspace diye bir şey var. Oradan da deneyebilirim bilmiyorum ama oradan da denedim aslında, kabul etmedi. Yani bütün yolları denemeye çalışıyorum. Uygulamalar falan indirmeye çalışıyorum. Site açma uygulamaları ama hiçbirisinden kendi adıma bir site açamadım. Bu arada siteyi açıp YouTube kanalımı tanıtacağım ve reklam reklamda YouTube reklam verecek bu arada. Ondan da gelir elde etmeyi düşünüyorum ama gelir çok fazla elde edeceğimi düşünmüyorum. Yine becerebilirsem site açmayı. Yani ya da işte yardım almayı düşünüyorum site açma konusunda. Yani kendi adıma bir site açmak istiyorum arkadaşlar. Ama işte bu AdSense, site açma, işte bu çöküntü möküntü her şey çok karıştı. Bugünkü zaten Google'ım hesabımın çalınması falan, yani çalınması demişim pardon, hesabımın çalınmasını sandığım, e, çalındığını sandığım bir an yaşadım dediğim gibi. Ama çalınmamış, tamamen hesaplarımdan çıkılmış. Ben çıkmadım ama. Bir şekilde kurtar, kurtardım hesabımı sonuçta. Ve şu anda <laughs> karşınızdayım arkadaşlar. Hesabım elimde. Şükürler olsun. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bu konu hakkında da böyle bir şey yapmış olayım, söylemiş olayım. Ama uğraşmayı da düşünüyorum. Bırakmayı düşünmüyorum bu e, site açma olayının peşini. Çünkü kendi kanalımı tanıtmak için bir site açmam gerekiyor. gerekiyor. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.